O yüzden bu dönemde ne konuşacağımızı biz de şaşırdık. Hocalar olarak ne konuşalım? Biz hoca olamadık ama konuşma gerekiyor ise ne konuşalım onu da şaşırdık yani. Ben şaşırdım yani ne konuşacağımı. Ne söyleyelim? Adamlara bugün desek ki namaz şöyle kılınır, abdest böyle alınır. Karşıdaki cemaat diyecek ki ya Gazze cayır cayır yanarken sen ne konuşuyorsun? Mesela yani. Mesela yani. Adamlara Gazze'yi, Filistin'i anlatsak ya sen ne konuşuyorsun artık klişe oldu iyice. Kaç senedir bu böyle zaten, elli küsür senedir, yarım asırdır zaten bu böyle gidiyor. İşte Yahudi elimizi ayağımızı bağladı. Örümceğin ağı gibi vücutlarımıza kadar her şeyimize, elbiselerimize varana kadar hüküm sahibi oldular. Sen ne konuşuyorsun? O öyle de söyleyecek. Ama biz yine ne yapalım? Biz bildiğimizi konuşalım değil mi? İmam ne demiş? İmam bildiğini okur kardeşim. O yüzden bunların hepsi de bir sebepten dolayıdır. Ne gibi bir sebep? İnsanların üzerinden rahmetlerin kesilmesi,